Herkese merhaba, ben Neslihan Aydın, WesiCoco'nun sahibi. Bizim uzun zamandır sattığımız Triskelion 12 çakra kolyesi ve bilekliği yeni tasarımıyla, inovatif haliyle satışa hazır. Eğer siz de almak isterseniz satın alabilirsiniz. Burası 925 ayar gümüştür. Daha sonrasında burada 13 tane renk vardır. Hem bedenimizdeki 7 çakra hem de bedenimizden ötesinde dünyayı geçen 7 çakra da vardır. Dolayısıyla hem dualiteyi geçmiş oluyorsunuz hem de burada var olan sizi olumsuz aşağıya çeken enerjinizi onlar ölüp gidiyor ve daha sonra tekrardan yeni doğuşa geliyorsunuz ve sonrasında da yeni bir yaşama geçiyorsunuz. Sağlıkla alakalı blokajlar, günün parayla alakalı blokajlar, çocuk olabilir, iş olabilir, kariyerinizde ilerlemek olabilir. Bu gibi blokajlarınızı aşmak için bu Triskelion 12 çakra bilekliğini, kolyesini sağlıkla kullanabilirsiniz.